Efendim, Türkiye'nin gündemi bina güvenliği, depreme dayanıklılık testi nasıl yapılır? Hatta süreç nasıl işler ve binalar dayanıklı mı değil mi? İşte tüm bu sorular bakın nasıl cevaplanıyor.
Şu anda kırılan bir beton numunesi.
Gayet iyi ve içinde kırma taş çok yoğun olarak görebiliyorsunuz. Bakın her tarafında kırma taş var.
Yaşadığınız bina depreme ne kadar dayanıklı? Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından herkes bu soruya yanıt arıyor.
Mevcut binaların depreme dayanıklılığını test edebilmek için taşıyıcı bölümlerden yeterli miktarda karot numunesi alınması gerekiyor. Bakın işte bu bir karot numunesi. Şimdi bu numune test edilecek. Bakalım depreme ne kadar dayanıklı.
yirmi altı ton.
Bir bası uygulandı.
Evet, yirmi altı ton. Sonucumuz otuz yedi nokta iki yirmi iki çıktı. Beklediğimiz değer otuz üç megapaskalken otuz yedi nokta yirmi iki çıktı. Herhangi bir sıkıntı olmadığını gösteriyor yani. Evet, güvenli.
Test edilen binada demir yoğunluğuna ve uygunluğuna bakmak için röntgen de çekiliyor.
Kirişimize şu anda bir adet demir saptadı. Burada bir adet demirimiz mevcuttur. Demir çapına kadar bize veri vermektedir.
Karot numunelerinin ardından binaların performansı ölçülürken en önemli bir diğer noktada demirlerin performansı. Şimdi bakın bu cihaz kullanılan demirin ne kadar sağlam olup olmadığını ölçmeye başlayacak.
Demirimizin testini yaptık. Testimizde akmanın çekmeye oranına, yani demirin sünüp sünmediğine bakıyoruz. Demir kopana kadar bunu uyguluyoruz. Evet, ortası inceldi. Kopma uzaması mevcut. Bu deneyimiz başarıyla geçti.
Kullanılan demirin de düz değil tırnaklı yapıda olması hayati önemde.
Bu tırtıkların bize sağladığı yarar betonun kavraması, betonu tutması. Sallantı anında betonla demirimiz kilitleniyor. Mesela elim bile gelmiyor mesela bir şey ama düz demir olsa biraz daha gelirdi yani.
Sadece mevcut yapılar değil, yeni yapılan binalardan da beton numuneleri alınıyor. Kullanılan betonun kalitesi test ediliyor.
yirmi derece sıcaklıkta içeride yirmi sekiz gün muhafaza edilir. İçindeki çip sayesinde hangi mikser, hangi beton firması, hangi yapı denetim, hangi şantiye, bunların hepsini tespit edebiliyoruz.
Betonlar birbirlerine daha çok hakim oluyorlar. İçindeki agregalar, içindeki katkı maddeleri birbirlerine daha çok kaynaşıyorlar, kucaklaşıyorlar ve daha sağlam oluyorlar.
Dere yatağı kumu ve dere yatağındaki taşlardan.
Onlar daha çok kaygan, böyle pürüzsüz gibi oldukları için aynı nevrüsüz demirler gibi betonla kaynaşmıyorlar ve birbirlerine tutuşmuyorlar.